Toplama 5, toplamı tahmin etmeli arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Hemen arkadaşlar işlemimizi yapalım. Biz toplamı tahmin ederken ya en yakın 10'la ya da en yakın yüzdeye yuvarlayarak yapacağız arkadaşlar. Buna biz değil soru karar verecek, bizi yönlendirecek. Şimdi biz en yakın onluğa yuvarlama yapalım. Zaten bu konuyu gayet iyi biliyoruz arkadaşlar. 367'yi en yakın onluğa yuvarladığımızda kaç oluyor arkadaşlar? Tabii ki 370 oluyor. Peki 234'e en yakın onluğa yuvarladığımda 230 oluyor arkadaşlar. Ben bunları topluyorum ve burayı 600 olarak buldum. Peki en yakın yüzdeye yuvarlasak sonuç ne olacak arkadaşlar? Hemen onu da birlikte yapalım. Şuraya da küçük bir kağıt koyayım. Hemen 367 en yakın yüzdeye yuvarlandığında 400'dür. 234 tabii ki 200'dür. Toplarsam yine 600'dür sonuç arkadaşlar. Gerçek sonucu söyleseydi, aradaki farkı söyleseydi arkadaşlar, işte gerçek sonucu toplayacaktım. Bakacaktım aradaki farka. Şimdi hemen biz sorulara geçelim. Bunu sorularda nasıl kullanacağız? Önemli olan tabii ki bu. Hemen arkadaşlar bir tane soru çözelim. Yandaki toplama işlemini Ela en yakın onluğa ve en yakın yüzdeye yuvarlayarak topluyor. Ela'nın bulduğu sonuçların toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen bir tane kağıt alalım. En yakın onluğa ve en yakın yüzdeye yuvarlayarak şu işlemi bir yapalım. Şimdi en yakın onluğa yuvarlayarak yapacağım ilk önce. Yok, ilk önce yüzdeye yapacağım. 384 arkadaşlar 400'e yuvarlanır. 247 tabii ki 200'e yuvarlanır. Toplarım. Benim toplamım 600 oldu. Peki en yakın onluğa yuvarlayalım bir de bunları. Hemen yuvarlıyorum. 384 380 olarak kalır. 247 ise 250'ye yuvarlanır. Toplarsam arkadaşlar bu ikisini 0, 3, 6. Bu ikisinin toplamını soruyordu galiba. 600 ile 630'u toplarsam 1230 benim doğru cevabımdır arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Sorular zorlaşacak, güzelleşecek. Bir sıra sendeye bakalım. Sen de sorunu çöz. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Senin sorun çok kolaymış. Bak benimki çok zordu. Hadi sorunu çöz. Doğru şıkkı da yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki soruda hemen görüşelim.